Edinilen bilgilere göre 17 Haziran Pazartesi günü D-100 Karayolu'nun Çaybükü Köyü kesiminde bulunan bir akaryakıt istasyonunun yanında meydana gelen motosiklet çalınması olayını incelemeye alan Gümüşova İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler daha önce de yapılan ihbarları da değerlendirerek hırsızlık olayını çözmek için detaylı çalışma başlattı. Düzce Cumhuriyet Savcılığı tarafından verilen soruşturma izniyle motosiklet hırsızlığı olaylarını masaya yatıran ekipler buldukları delilleri değerlendirerek hırsızlıkları 5 kişilik bir çetenin yaptığını belirledi. Jandarma ekipleri hırsızlık yaptıklarından şüphelendikleri kişileri teknik ve fiziki takibe aldı. Delillerin sabitlenmesiyle düğmeye basan ekipler operasyon yaparak şüphelileri suçüstü yakaladı. Yakalanan şüpheliler Gümüşova İlçe Jandarma Komutanlığı'na götürülerek burada işlemlerin tamamlanmasının ardından sabah saatlerinde adliyeye çıkartıldı. Şüphelilerin Düzce şehir merkezi ilçelerden çaldıkları motosikletleri başta Gümüşova olmak üzere şehrin çeşitli yerlerinde kurdukları tamirhanelerde parçalayarak parçalarını sattıkları iddia edildi.